Bugünkü dersimizde arkadaşlar kişi zamirlerini işleyeceğiz. E, kişi zamirlerimizin de diğer e, artikeli olan kelimelerde olduğu gibi halleri var. E, ismin hallerinden e, i hali, e hali veya in haline nasıl dönüştürüyorsak artikelleri değiştirip kişi zamirlerinde de aynı şey geçerli. Şimdi e, cümlelerimizde i halinde kullandığımız kelimelerimize bir bakalım. Guten Morgen, Frau Bauer. Ich suche den Terminkalender. Burada Terminkalender artikeli der olan bir kelime ve den Terminkalender dediğimiz zaman randevu takvimi olarak değişiyor. İ haline dönüştürmüş oluyoruz. Haben Sie den Kalender auf meinem Schreibtisch gesehen? Takvimi çalışma masamda gördünüz mü derken burada der, artikeli der olan Kalender gene den'e dönüşüyor. Takvimi demiş oluyoruz. Auf meinem Schreibtisch derken de Schreibtisch çalışma masası demek. Benim çalışma masamda, yani D ve e, datif haline dönüştürürken de auf edatıyla birlikte kullanıyoruz ve auf'tan dolayı da datife dönüştürüp meinem Schreibtisch olarak değişiyor. Der Terminkalender, Herr Meier hat den Terminkalender, çalışma takvimi mi? Burada yalın haliyle der olarak kullanıyoruz. Herr Meier hat den Terminkalender. E, randevu takvimi Herr Meier'de. Burada yine i hali den Terminkalender oluyor. Ach, danke. Und ich suche auch noch das Formular und die Briefmarke. Wissen Sie, wo sie sind? Nerede olduklarını biliyor musunuz? Formu ve e, pulları arıyorum. Es tut mir leid, aber das Formular und die Rechnung habe ich leider nicht gesehen. E, es tut mir leid, affedersiniz, aber das Formular und die Rechnung. Şimdi i haline sadece artikeli der olanları dönüştürüyoruz. Ama artikeli das olan das Formular e, yalın halinde nasıl kullanılıyorsa o şekilde kalıyor. Die Rechnung da artikeli die olan e, bir kelime olduğu için die Rechnung olarak aynen kalıyor. Okay, ich danke Ihnen und frage mal den Herrn Stolz.
Şimdi gramer kuralı olarak nominatif ve akusatif hallerine bir bakalım. Nominatifte önce belirli artikel, belirsiz artikel ve negatif yani olumsuzlaştırma artikellerine bakacağız. Akusatifte i haline dönüşmüş hali oluyor. Maskülen artikelimiz der'di. Belirsiz olan yani herhangi bir ya da bir derken de ein diyoruz. Örneğin der Tisch, masa, artikeli der olan eril bir kelime. Bir masa ya da herhangi bir masa derken de ein Tisch diyoruz. Masa yok derken kein olarak kullanıyoruz. Ee, bunun i haline dönüşümü de şu şekilde oluyor. Der, den'e dönüşüyor. Den Tisch masayı diyoruz. Einen Tisch bir masayı demiş oluyoruz. Keinen Tisch e, masa yok anlamına geliyor. Feminen bir artikel olan die de e, belirli artikel olarak kullandığımızda die Lampe diyoruz mesela lamba derken. Herhangi bir lamba ya da bir lamba sayı olarak bir derken eine diyoruz. Lamba yok derken keine diyoruz. E, feminen artikellerin akusatif halinde herhangi bir dönüşüme uğramıyorlar. Yine die olarak kalıyor, eine ve keine olarak kullanabiliyoruz. Neutral das olan artikelimiz ise yalın halde das olarak kullanıyoruz. Örneğin das Buch, kitap. Bir kitap derken ein Buch diyoruz. Kitap yok derken kein Buch dememiz gerekiyor. Ee, yine i haline baktığımızda neutral olan artikeller değişmiyor. Yani das olarak kalıyor, ein ve kein olarak da devam edebiliyoruz. İ halinde de herhangi bir dönüşüme uğramıyor. Çoğulların artikeli die, e, çoğulun herhangi bir ya da bir artikeli olmadığı için onu kullanmıyoruz. Olumsuzlaştırırken de artikeli die olan kelimelerde e, keine diyoruz. Yine çoğullarda da keine olarak kullanıyoruz. İ halinde de herhangi bir değişim olmuyor. Die ve keine olarak devam ediyoruz. Örneğin die Kinder, çocuklar, keine Kinder, çocuklar yok anlamında. Die Kinder, çocukları derken de değiştirmiyoruz. Yine olumsuz da aynı kalıyor. Şimdi bu şekilde yalın, i hali, e, d ve den hali ve in hali olarak kişi zamirlerimizin de bir listesi var. Nominatifte kişi zamirlerimiz ich, ben, du, sen, er, o, eril için o, sie, dişi için o, es, nötr e, varlıklar için yani çocuk, e, kız çocuğu, bebek için es'i kullanıyoruz.
Wir, biz, ihr, siz, sie, e, resmi ifadede siz diye hitap ettiğimiz zaman sie'yi kullanıyoruz. En sondaki sie'miz ise onlar, çoğul olan sie'miz. Şimdi kişi zamirlerimizin i halinde mich, beni, dich, seni, ihn, eril için onu, sie, dişi için onu, es, nötr varlıklar için onu, uns, bizi, euch, sizi, sie, sizi, yani resmiyetteki sie olarak aynen kalıyor ve çoğul olarak onlar derken de onları derken yine sie olarak kalıyor. Datif ise e, kişilerin e hali için kullanıyoruz. Mir bana, dir sana, ihm ona, eril için, ihr dişi için ona, ihm nötr varlıklar için ona, uns bize, euch size, ihnen size ve ihnen onlara. Genitif ise kişilerin in hali oluyor. Meiner benim derken ama meiner'e dönüşmesinin sebebi e, meiner'den sonra gelecek olan kelimenin artikeline bağlı olarak değişiyor. Deiner, seiner, ihrer, seiner, unser, euer, ihrer ve ihrer olarak bir tablomuz var. Şimdi isimlerde tekil ve çoğul yapımında e, yine belirli kurallarımız vardı. Der Tisch tekil, e, die Tische çoğulda e takısı alır. Die Tasche çanta, çantalar derken die Taschen çünkü son harfi e olan kelimelerin çoğunluğu N takısıyla çoğullaştırılıyor. Das Buch kitap, e, plural hali ise die Bücher. Das Ei yumurta, die Eier yumurtalar. Der Mann adam, die Männer adamlar, die Frau kadın, die Frauen kadınlar, das Kind çocuk ve die Kinder çocuklar.
Şimdi basit temel bir tane diyalogumuza bakalım. Wie kann ich Ihnen helfen bitte? Size nasıl yardımcı olabilirim? Ich brauche einen Küchentisch. Ee, bir mutfak masasına ihtiyacım var. Wie gefällt Ihnen der Tisch hier? Bu masa e, nasıl buluyorsunuz? Beğendiniz mi? Der Tisch sieht sehr schön und modern aus. Masa çok güzel ve modern görünüyor. Ja, er ist auch noch im Angebot. Er kostet neunundsiebzig Euro. Burada der Tisch yerine er'i kullanabiliyoruz. Evet, o şu an indirimde. Sadece yetmiş dokuz euro. Ja, er ist aber billig. Evet ama ucuz. Den kaufe ich. Onu alıyorum. Ee, şimdi kişi zamirlerini kelimelerin yerine kullanabildiğimiz için yukarıdaki o tabloda gördüğümüz gibi kişi zamirlerinin hallerini bazı e, durumlarda kullanabiliyoruz. Örneğin der Tisch için nasıl er diyorsak onu alıyorum derken de den Tisch yerine de ih'i kullanabiliriz. E, ich kaufe ihn diyebiliriz ya da den i hali olarak, artikelin i hali olarak kullanabiliriz.